Ben Eymen. dokuz yaşındaki birinin en iyi e kanalına hoş geldiniz. Bugün ee, Roblox videosu atamayacağım ama hiçbir şey olmadığından duvar kağıtlarımı göstereceğim. Abone ihtiyacımız var. Ben burada yirmi, benim arkadaşım Irmak'ı izliyordum. Videosunu, ona da abone olmayı unutmayın. O on bir abone. Ben şey aboneyim. sekiz aboneyim. Hemen o zaman wallpaper'lara, wallpaper'lara geçelim. Burada benim Gumball'lı duvar kağıdım var. Ben bu arada biz ablamla bayağı bir Gumball şeyiz. Fanıyız. Burada işte şey fotoğraf, Google'daki şeyin fotoğrafı var yine Gumball'lı. Ve profil fotoğrafım. Bunu zaten biliyorsunuz. Bunların hepsini bu arada ben yaptım. Ablam falan yapmadı veya annem. Bunları ben yaptım. O zaman görüşürüz.